Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda ya da size yakın olabilecek bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde hayatınızdaki olumlulukları görmeye başlarsınız. Ayrıntılı profesyonel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız evimizin nasip kısmetinin hakkına açılması içindir. Yani evinize gelenlerin kem gözle, olumsuzlukla bakmasını engellemek için. Çok fazla nazara geldiğinizi düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı şimdi buraya evin erkeğinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere gömüyoruz. Aradan bir ay geçtikten sonra olumsuzlukların tamamen ortadan kalkacağını göreceksinizdir. Ve ayrıntılı, daha profesyonel bir şekilde bilgi almak isterseniz bana WhatsApp hattımdan ulaşabilirsiniz. Bu hazırladığımız kağıdın bilgisayarda ekran görüntüsünü çıktı olarak alalım. Daha sonra dediğim şekilde uygulayalım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla göze ve nazara geldiğinize inanıyorsanız size göz ve nazar için yazılmış olan bir ayet olacaktır. Şimdi bu yazdığımız yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın. Bu çıktı olarak aldığınız kağıdı cevşen haline getirip boynunuza asın ve bundan sonra göz ve nazar herhangi hiçbir olumsuzluğun olmayacağını göreceksinizdir. Ayrıntılı daha profesyonel şekilde yardımcı olmamı isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.